Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Silent Hill'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlerlemeden önce şunu söylemek istiyorum. Ee, bölümü ilk bölümü bir buçuk saat yapmışım. Ee, çok uzun olduğu zaman insanların böyle izlerken sıkılacağını hissediyorum. O yüzden bölümleri böyle çok uzun yapmamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Veyahut da save yerleri bulduktan sonra vesaire vesaire. Ona artık birlikte bakarız. Sizler de eğer yani çok uzun oluyorsa bölümler yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun dışında hoşunuza giderse videoyu da beğenerek destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi biz en son geldik, burada save aldık. Allah. Oğlum bu kadar ses yapmasana ya. Bu oyun beni deli ediyor. Buradan gelmiştik. Şöyle gideceğiz o zaman. Burada kimin mezarı varmış abi? İşte burada yatıyor. Etrastus ve Margaret'in çocukları. Nancy on yedi Şubat bin dokuz yüz beşte öldü. bir yıl sekiz ay ve yirmi iki günlükken. Yeni doğmuş bir çocuk. on bir Mayıs bin dokuz yüz altı. Eliza Sturgis. William ve Sally Sturgis'ların kızı. bir yıl dokuz ay. Bu da aynı şekilde küçükken ölmüş. Burada kim var abi? Betsy Thatcher'ın anısına. Timothy ve Dorothy Thatcher'ların kızı. Oğlum bunların kaç tane kızı var? Bu kim? Bu taş Bayan Dorothy Thatcher'ın ebedi anısına Timothy Thatcher tarafından dikildi. Bunlar kalabalık bir sülaleymiş. Ben onu anladım. Hani şuraya... Ha, burada farklı bir silah diyorsa o zaman elimize farklı bir silah. Wow. Bu da ne böyle? Demek ki farklı bir silah alacağız elimize. Hadi bakalım. Burayı açamıyorum. Kilitli. Niye ben bir dakika bak mesela. Bak şurada silah var. Silah ama işe yaramıyor, anlamadım. Burada ne var abi? Bu niye böyle çapraz duruyor? Bu ismi tanıyamamış. Bunu falan filan. Burayı da geçelim. Burada kilitli diyor. E, e burası da kapalı zaten. O zaman benim buraya gelme sebebim neydi? Başka bir yerde yol vardı da ben mi görmedim yoksa? Bir, bir saniye. Burada yok öyle bir yer. Burada var mı abi? O çatlak şimdi fark ettim öyle çatlak olduğunu. Burada da bir şey yok. Haritaya baktığımız zaman buradayız. İleriye gidemiyoruz. Şimdi o içeriden geçip buraya gelmişim.
Ee, zaten burada save almıştık. Dur bir daha şuraya bir gidip bakayım. Burası, buraya bakmışım. Ha, burada bir şey yok. Şurada benim görmediğim bir yer olabilir mi acaba? Çünkü görüntü biraz kötü arkadaşlar. Tamam, işe yaramıyor. Denedik. Şu, ha, buradan yol varmış aynen. Ben görmemişim. Buradan da eğilip geçtik. Bu kim? Çok eskimiş işaret. Burası da kilitli. Bu zaten açılmayan kapı. Oradan geldik. Ee, burası da kilitli. Burası açık. Oradan gideceğim. Büyük diyor. O zaman şuraya bir bakayım ben. Burada bir şey yok. Tamam. Şuradan devam ediyoruz. Neredeyiz? Buradayız. Geriye doğru gidiyoruz. Şu kısma doğru ilerliyoruz şu an. O ses neydi? Burada da bir şey yok. Ne oluyor lan? Şuradan gideceğim. Şuraya da bakayım. Tamam, bir şey yok. Bu kapı açılmıyor büyük ihtimalle. Aynen. O yüzden zaten buradan yolu vermişler. Neredeyiz şu anda? Şu aradan geçiyoruz. İçimden bir his. Burada bir şey olacak diyor. İçgüdülerim bir tık kuvvetlidir benim. Buralarda bir şey yok zaten. Şöyle devam edelim. Aşağı doğru gidiyorum. Allah. Ua. Ya. Oşt. Seni hiç sevmedim. Çok sevimsizsin ve kırmızı. Ben buraya girmek istemiyorum ya. Bir dakika, merdiven var mı? Geri çıkabilecek miyim onu da bilmiyorum. Şöyle bir etrafa bakayım. Gidecek bir yer belki şuralardan var mı? Ha, buradan da aşağı iniyoruz. Orada demirlik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Buradan inelim abi. Evet, şu an ben iki haritam var zaten. Şu haritanın dışına çıktım galiba. Şuradan eğilip geçtiğimiz zaman bizi neredeyim? Görünmüyorum. Oyun dondu. Hah. Canavar sesi geliyor. Oyun bir donuyor ya arada.
Ve şu an nerede olduğumu da bilmiyorum. Şu aşağı ineceğim galiba ya. Değil mi? Bu ne? Oh yeah. Sesi duyuyorsunuz mu? Ses var, ses. Burada yalnız değilim. Aynen, burada yalnız değilim. Sessizce yaklaşıp işini bitireceğim. <laughs> Aa, nasıl ciyaklıyor? <laughs> Canımı doldurayım ben. Sen ne yiyorsun burada bakayım? Nasıl viyaklıyor görüyor musunuz mu? Dört kurucu aileden biri. Kilit babamın av odasındakiyle aynı görünüyor. Hayır, ben Bodrum'daki o odaya da giremedim arada, hatırlıyorum da. Buralarda da bir şey yok. Ben şuraya girmem lazım galiba. Eğer buranın anahtarını bulursam aynı zamanda şeyin de anahtarını bulmuş oluyorum Bodrum'un. Aynen, bu da aynı. Tamam, burada şuradan gideceğiz büyük ihtimalle. Şuraya da bir bakayım. Deminki aynı yer mi? Buralara da bakayım. Belki bir şeyler bulurum. Ben burada bir şey yok. Buradan in. Tamam, o az önceki yerden geçelim bakalım. Aşağıdaki kapıdan. Nereye gideceğiz? Şuradan. Oradan mı buradan mı gideceğim? Zamanında bütündü ama şimdi iki parça. Ruhların ayrılması için yolu açar, tabletleri bul ve açılarını dindir. Zamanında ayrı ama şimdi bütün. Büyük ihtimalle şununla ilgili bir şey.
Buralarda bir şey göremedim. O zaman şu kapıdan devam edelim. Kapılar çok ses yapıyor geçin ya. Şuraya oturam ya. Ne yazıyor? Ha, oturan ölenlerin oturduğu yer diyor. İncele bakayım. Bu mekanizma tarafından kilitli. Yuvarlak bir şey bunu açıyor. Şundan bahsediyorsun. Tamam, bundan bir tane daha bulmamız gerekiyor şimdi. Nereden bu? Ha, buldum. Buradaymış. Ver bakayım şunu. Bu çeşme işte Clary Borden'ın anısına sevenler tarafından alınmış. Kız kardeş öldükten sonra falan filan. Ver abicim sen bunu. Tamam. Şimdi şu kapıyı ben açabiliyor muyum? Açabiliyorum diye umuyorum. Bunu da koduk mu? Tamam. Güzel. İnşallah bir şey çıkmaz. Böyle sağa sola bakıyorum ki hani böyle camman çıkıyor ya, onları kaçırmayayım diye. Niye bu kadar sisli ki? Araba var. Bu ne? Sanki birisi içinde ölmüş gibi kokuyormuş. Belki içinde birisi vardır, bilemezsin. Her şeyi sorgulamamak lazım Alex. Çok soru soruyor bizim Alex. Bir de şuna bakalım. Ben bunun içinde aynı şey diyor. Okey. Biz bu arada harita ben mi bulamadım yoksa harita yok mu onu bilmiyorum. Gözden kaçırmış da olabilirim. Şu anda büyük ihtimalle ha, birinci haritaya gelmişim. Büyük ihtimalle şu mezarlığın oradan bir yerden dolandık. Bu alt sokak vardı yani diğer taraftan geldiğimizde yol yıkıktı. Şimdi onun bu tarafındayım. Oraya gelmişim. Şuradan bir şey çıkacak kesin. Çıkmadı. Normalde buralardan çıkıyor ya bunlar. Çizgi roman dükkanı galiba orası. Bu ne abi? Aynen, bu uzun süre boyunca burada kalmış. O belli yani. Çık lan çıkıyorsan. Ben bu sopayı çok sevmedim ya. Bıçak bir tık daha iyi gibiydi. İçeride bir şey göremiyorum. Tamam, şuralara bakayım o zaman biraz. Biraz da buraları gezelim. O polis arabasıysa birader. Ha, babamız polismiş o zaman. Babamızın kullandığı gibi diyor ya. Burası kapalı.
Onda sıfır yirmi beş yazıyor, diğerine yazmıyor. Ya benim oraya gitmem lazım. Büyük ihtimalle polis arabasından silah var ya bende. Oradan da mermi bulsak. Bir ses geliyor ama bir yerden. Yerde bir şey var. Tamam. Bu çok can dolduran bir şey galiba. Ben buradan bir şey bulmayı umuyordum ama. sıfır yirmi beş. Bunda hiçbir şey yazmıyor. Ben burada mermi bulurum diyordum be. Tüh. Silah bir kullanabilirseydik. Polisler nerede? Ne oluyor burada böyle? Ha, burası polis merkezi. Okey. Kalkma. Döverim. Tamam, bu kalkmıyor. Sakin. Burada bir polis arabası var. Aynen. Burada bir kaza olmuş. Köpek ölmüş. Onu anlaşılabiliyor. Şimdi diğer taraftan dolanıp geleceğiz. Tamam, burada bir şey yokmuş. Şu yan taraftan dolanalım bakalım. Böyle. Ya, bayrak sesiymiş o. Az önceki ses. Lan kadın varmış ya burada. <laughs> Hı.
Oh. Oh. Oh.
Aman dikkat.
Oh. Damn it! Oh.
You always were a klutz. You okay?
Alex? Oh my God, Alex! Oh.
Hey, Al. Your mom told me I might see you around here.
Oh my God, it's so good to see you. It feels like it's been forever.
Yeah. You alone out here?
Well, hey, you know, I didn't think I'd ever see you again. You took off without saying goodbye.
Yeah, well, I'm not here for long. I'm looking for my brother. You seen him?
No, I haven't, Alex. I'm sorry.
Jesus, what the hell is going on here?
I don't know. You know, every day there are more flyers to put up. Every day more people disappear.
I had no idea.
And if you did, would you have done anything about it?
Yeah, I would have come back for Josh, gotten him the hell out of here. God knows what kind of trouble he's in now.
Trouble? Look around you, Alex. This whole place is in trouble.
I know.
I get it. But I have to find my brother. He's my responsibility. After that, I'm gone. I suggest you do the same.
Alex, wait.
Yeah.
I got this from Deputy Wheeler. You should take it.
What for?
If I hear anything, I'll let you know.
Thanks, Al.
Alex, I hope you find what you're looking for.
Umarım. Evet, şimdi telsizimiz var artık. Telsizi kullanma butonumuz var mı? Sanırım yok. Okey.
Alex, I don't know anything else. Please, just let me do my work.
Şimdi burada kimler kaybolmuş? Şöyle bir bakalım. Bak bir sürü kayıp ilanı var. Lan şu adam şeye benziyor. Katil filmlerindeki neydi o isim? Adamın ismi. Lan şu şey değil mi gözlüklü? Şu ya neydi? Çok güzel hareketler de var ya gözlüklü bir tane. İsmini unuttum. O aynısı lan. <laughs> Şurada kimler var? Hmm. Hmm, anlaşıldı. Ha şu, şunu diyorum işte. Şimdi ne biliyoruz? <clears throat> Biz eski bir askeriz. Uzun zamandır burada yoktuk. Geldik. Rüya görmüşüz. Artık rüya mı gerçek mi bilmiyorum. Akıl hastanesi gibi bir yerdeydik. İlk bölümden bahsediyorum. Geldik burada. Evde yaratıklar var. Burada yabani canavar köpekler var. Yani burada değişik şeyler oluyor ama insanlar hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Zaten iki tane insan var oturduğumuz yerde. Artık bilmiyorum. Çok soru işareti var yani. Çözeceğiz inşallah. Polis merkezi. Şimdi şu arabaya bakalım. Şurada mühimmat bulabilirim gibi umuyorum ama. Hadi la. Yok abi. Bize silah yok. Burası çıkmaz bir yer galiba. Şöyle bir bakayım ben yine de. Merakım gitsin. Yine anlık bir dondu. Ben haritadan çıktım yalnız ya. Bir dakika. Geri döneyim. Şuraya bakayım ya da bir dakika. Bak burada bir yer buldum. Şu an haritada yokum yine.
Tamam, burada da bir şey yok. Ne yazıyor burada? Buradan gitmek tehlikeli. Yapacak bir şey yok. Buradan gideceğiz yani. <laughs> Bunun kaçarı yok. Keşfetmediğim yerler vardı. Yolun diğer tarafı da. Neyse geldik artık buraya bakalım. Yol bizi nereye götürürse artık. Hmm, neredeyiz acaba? Şuradan gideceğiz. Delik var orada. Bitir ve bir sürü çöp yolumu tıkıyor. Curtis, Curtis misafir beklemiyor anlaşılan. Etrafa başka bir yol olmalı. Tamam, şimdi şunun arka tarafına gideceğiz. Haritada görünmüyoruz. Ya da bir dakika. Aynen burada da görünmüyorum. Ya da ben harita bulamadım. Harit- harita bulmam gerekiyordu da ben bulamadım ya da. İkisinden birisi. Şuradan geçelim abicim. Bir sürü benzin bidonu var. Çok güzel. Buradan benzin araklarız. Curtis. Burası Kar- Curtis diye birinin mekanına geldik ama. Burada pek buradan gidemiyoruz mu ya aradan? Tamam, burada bir şey yok, onu anladım. O anlaşılabilir bir şey. Şura abi. Tamam, biz arkadan dolanalım o zaman. Burası. Burada da bir şey yok. Hep de şöyle ara ara yapmışlar. Tamam, ne oldu şimdi? Buraya mı gireceğiz? Girelim abi. Bakalım bizi ne bekliyor içeride. Hadi bakalım. Curtis.
Hey, you're Curtis, right? Hello? Can I ask you something?
I'm busy.
Hey, man. How's it going? Maybe this'll interest you.
I know you. Sheriff's kid.
Alex.
Military man now, I see.
I'm pretty sure it's broken. What do you think?
Ha, bozukmuş silahımız.
I think you must have stole this from your daddy.
Just tell me if you can fix it.
Now don't go barking orders at me, soldier. The only person that tells me what to do is me. Got it? Hmm. Pretty neglected. It's a damn shame the way people mistreat such nice things.
Look, what I really need is some information. Have you seen my brother Joshua?
You want to talk to the mayor. He knows everybody's business.
Mayor Bartlett? You know where I can find him?
Sure. Same place he is every day.
Ha, mezarı kazan adam.
Digging up people's graves.
<clears throat>
You know, there's something seriously wrong with that guy. You know? Like in the head.
That's Mayor Bartlett?
Yep. No wonder all the streets are broken. Nobody around here gives a shit anymore. Yeah, I could fix it. Might take a little while, though.
Keep it. It's yours.
What's the catch?
Consider it payment for your help.
Ah, soldier's gotta have a gun.
Seni gözüm tutmamıştı ama seni sevmeye başladım.
Thanks.
Yeah. I like a fair trade.
Evet. M K yirmi üç Handgun isimli bir silahımızı aldık.
Hey, man, one more question.
<laughs> Pompalıyı vermeyecek, onu biliyoruz. Neden hala buradasın?
This town is crawling with all sorts of crazy shit. Why are you still running a repair shop?
Well, why do you think I'm carrying this thing around? What am I supposed to do? Pack up and leave so somebody else can come in here and steal my stuff? You're not too bright, are you?
I see. You got a lot of clock parts in this place. Is there a reason?
Yeah, there's a reason. For fixing clocks. Haven't you noticed that every single clock in this town has stopped at exactly two oh six?
iki sıfır altı mı? Allah Allah.
I hadn't.
Fark etmedim.
Well, then take a look around, son.
Neden?
Why do you think that is?
Well, hell if I know. I just try to fix 'em. But it's no use. They won't start running again. It's like something's not letting us move on. I'm tired, kid. I just want to be left alone.
Ya, yani saatler hiç çalışmıyor. Okey. Bir sıkıntımız var saatle ilgili. Onu anladım. Silah niye alamıyorum birader? Ha, buradaymış. dokuz mermi mi? Yine shift'le bir, iki. Ha, silah beşte. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Şimdiki görevimiz ne? Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Neyse artık silahımız var. dokuz mermi de olsa silahımız var. Evet, dediğim gibi bölümleri kısa tutayım diyorum. Tatlı tatlı ilerleyelim. Şimdilik bence bir deneme amaçlı şu bölümü burada bitirelim. Yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kısa mı uzun mu, bir tık daha mı uzun yapayım mesela. Yarım saatlik bölümler yaptım. Şu an yaptım bu yani. Bakalım, devam edeceğiz hemen kaldığımız yerden. Hoşça kalın.